Üç tabak çorba. Geliyor.
Şuradan kanka. Oradan değil. Baştan keseriz.
Keseriz.
İlerle birazcık. Yandan alacaksın yani, anladın? Biraz geri git. Kameranın camını sil lan.
Lan salak, her yerim ıslak, neyle sileyim kamera?
Vay canına! Ne diyor bu?
Haydi rastgele. Evet, Mera'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalımızın sahibi C E O'muz
Belem puşt gibim, ibne gibim bir şey yani.
çalışıyor. Evet, meramız böyle. Burada eşyalarımız var. Tabii burada kesinlikle çöplerimizi bırakmıyoruz. Meramız böyle. Evet.
Evet arkadaşlar. Meramıza geldik. Osman aldım dedi.
Geliyor, aynayı verdi.
Verdi mi?
Verdi, geliyor.
Ne geliyor?
Bilmem.
Oo! Çupra. Çek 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 çek.
Ben bir ezgir balığım, denizlerde yüzerim. Ben bir ezgir balığım.
Evet, çupramızı aldık.
Osman Gürtay. Rast gelsin kardeşim benim.
Süper, süper. Rast gelsin inşallah. Evet, daha ilk oltamızı attık. Size dönüşte mera tanıtımı yapacaktık. Ama nasibimiz çupradan geldi.
Allah rast getirsin kardeşim.
Ey aslanım benim, ey koçum benim.
Dün saldığımız balığın meyvelerini yiyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle, aynen öyle.
Daha iyileri inşallah kardeşim benim. Ey maşallah, ey maşallah.
Evet, dur oğlum, dur, dur aslan parçası, dur. Dur, bitti.
Dur arkadaşlar, balığı gösterelim. Balık kelle balık kelle.
Aa, ey maşallah, boyunu da göster Ömer abisi. Ey maşallah koçum benim.
Elimden anlarsınız arkadaşlar, kelle balık. Elini uzat Osman.
Benim el büyüktür. Şöyle benim bir karışım yirmi beş santim.
Bir karışın kaç santim? yirmi beş.
Nereden baksanız kuyrukla beraber otuz santimlik bir balık aldık.
Ey maşallah.
Hey maşallah. Çok güzel çupramız geldi.
Yem tavuk göğsü arkadaşlar. üç üç üçlü hırsız takım.
Burada o iş yapıyor diye onu takıyoruz.
Bir iğnemizi de bırakmışız balığımızı çekerken. Ama sana feda olsun.
Rast gelsin kardeşim benim.
Eyvallah, rastgele.
Evet arkadaşlar, takımımızı atıyoruz.
Evet, ilk balığımızı aldık. Şimdi ikinciye geçeceğiz.
Rast gelsin.
Haydi rast gelsin.
Attım ağzına girsin boğazına. Yer Kıyıkışlacık, Zeytinlikuyu. Mereyi söyleyen bir abimiz vardı. Ona da teşekkür ediyorum. Açıklama kısmında kanalını bulabilirsiniz. Rastgele diyoruz. Balık oldukça çekme, e, video çekmeye devam edeceğiz. Ben de şimdi tulum giyiyorum. Levreye dönüyorum. Rast gelsin. Olta suda olan herkese rast gelsin. Evet, kameramızın şarjı bitti. Osman da ıslandı. Os-
Balık için arkadaşlar, sizin için. Görün diye, meraları tanıtalım diye.
Boşalt Osman.
Evet, çıkartıyoruz tulumuzu.
Vıcık vıcık. Bu arada Mera'nın hali zor şartlarda, sahteler gitmiyor, V T D aksiyon almıyor. Zor şartlarda deniyoruz.
Yemliler takılıyor.
Yemli takım üç kere takıldı, üçünü de kurtardı Sayın Osman Gürtay Sönmez. Aynı zamanda intromuzun müzik altyapısında çok büyük emeği olan,
Mix Master'ımız oğlum.
şimdi atacağım sahtede Duo Terrif D C on iki. Ee, aynen D C on iki Rainbow rengi. Hadi rast gelsin inşallah da zor yani bu denizde. Sahteler gitmiyor. V T D almıyor. Bir yandan da oltaya bakıyoruz. Rast gelsin. Afiyet olsun Osman Bey.